Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Efsane bir maç sizleri bekliyor. Hadi videoya geçelim. TikTok otuz beş J P elli bir sekiz o ne ya? İlk, ilk hesabı ilk şeyinde mi açtın? Ne yaptın? Bütün harfi şeylere basmış, harflere basmış. <laughs>
Oğlum adam dönüp sana küfür edecek şimdi.
Kanka adam nickini adam nickini adam nickini yazarken bütün harflere basmış.
Yamyam adaş ya. Orada düşülür mü ya?
<laughs>
Bize ne oğlum ya? Neye bastıysa.
Lan dur. Yayında oğlum herif.
Yayındaysa onu bir öldürelim.
Kanka o bizim dört numara ama. <laughs>
Tamam olsun.
Aha adam var. Adam geldi. Kilisenin arkasına atladı.
Geldiyse vur.
Watch out!
Geldiyse vur.
Ne ya vuracağım lan? Benim görevim mi vurmak?
Ha, adam geliyor bana doğru.
Allah rahmet eylesin. İyi çocuktu aslında o da.
Ee, kaçtım amına koyayım.
Emre düşünsün biraz sonra ağlar. <laughs> Neredesiniz ya diyecek. Emre kaçıyor lan. Emre kaçtı oğlum.
Nasıl kaçtı?
Saçma sapan oyun oynuyorsunuz, sonra bana laf ediyorsunuz.
Adam kilisenin ortasındaydı.
Üç kişi yan, yan yana duruyorsunuz, üç kişi, ondan sonra
Lan on. Lan Emre gitti gitti.
Kim gitti oğlum ya?
Baksana Emre uzaklarda.
sen kendi kaçıyor bana söylüyor ya.
Oğlum ben çevreden dolanıyorum. Delta Force hiç oynamadım mı?
Kanka o adam tek he.
Tek mi?
Marked a location.
Evet, başka adam görmedim. Orada bir yerde aynen. <clears throat>
Adam bizi vurmaya yemin etmiş kanka o zaman.
Yok, bir silah çıksaydı ben onu indirmiştim de silah çıkmadı. Hıh, vurdu.
Hı.
Gelin lan dalalım adama, ne korkuyorsunuz?
Ne korkması oğlum ya. Ben evleri lootluyorum.
Ben arkadaşa yardım edeceğim ya. Boşuna şey yapmayın. Korkmayın. Korkun korkun. Ecele faydası yok.
Oğlum adam bay diye gidersin tabii Samet. Bir kişi olduğunu da biliyorsun.
Adam bana ateş etti pezevenk. Vuruyordu elinin ayarına sıçtım.
Al. Adam var.
Lan o benim be.
Al. Adam var diyorum oğlum.
Ha. Yatmışlar kanka, ben ne yapayım?
Arkaya atlamışlar oğlum herifler.
Aynen lan, o arkadan vurdu onları.
Evet. Aha.
Watch out! Marked a location.
Falan pişman arkada. Bir kişi gördüm.
Falan pişman ne lan?
Oğlum ismini ne bileyim ya, ne diyeyim şimdi. Adam plakasını mı yazmış arabanın? Ha burada burada. Burada ağacın arkasında.
Marked a location.
Bir tane vurdum, çok az canı var.
Sen benim arkadaşım nasıl öldürürsün lan sen şerefsiz.
O bayıldı mı?
Yo. Direkt öldü.
Direkt öldü mü? Direkt öldüyse tamam.
Direkt öldü. Direkt öldü.
Takım bitti o zaman.
Allah rahmet eylesin.
Bu çok ol. M dördü çalmış buraya kadar getirmiş. Sen hayırdır lan? dört x istiyor mu?
Ben mi?
Hı.
Olabilir reis. A K M iste istiyor musun?
A K M X'ten var. Bu beni kaçırıyor galiba.
Kaçırıyor kanka. Adam hiç kaçıracak tipe benziyor mu oğlum?
Selamünaleyküm.
Kaç. Aleykümselam.
Eyvah Murat geldi. Aleykümselam.
Beni kaçıracak, kaçıracak bir tipe benziyordu.
Aleykümselam kanka.
Niye ben gelince eyvah diyorsun lan yam yam? Ne zararım var sana lale?
Hiçbir zararın yok kanka.
E tamam, niye eyvah diyorsun?
Ne?
Öğreteceksin diye o yüzden eyvah.
Yok lan. Yayında mısın?
Kayıttayım aynen.
Tamam kardeşim. Sıkıntı yok.
Oğlum bu harbi beni kaçırıyor diyecektim. Siz de arabadaymışsınız. <laughs>
Hı.
Hepimizi kaçırıyor.
Hepimizi kaçırıyor, götürüyor ormana.
Allah Allah. Kaldırdılar mı sizi?
Ne oluyor lan? Bu neydi?
Şink bir şey şink etti ama vallahi herhalde. Pompalım var bende. Yok. Aha.
Ben vallahi A K, A K M'yi çektim bekliyorum. Bu drop'a gidiyor. Bu da Adaş'tan.
Mantıklı da hareket ediyor oğlum.
Ama güzel arabası.
Niye ben edince mantıksız oluyor da
Ama ma ama ama Emre mantıksız gidiyor yani.
başkası gidince mantıklı duyuyorsun değil mi Muro? Ben gidince mantıksız.
Ya ağız olan konuşuyor işte arkadaş.
Ulan Adaş ne ağladım be. Adam drop'u aldı hadi diyor. Sizinle mi oynayacağım diyor.
Adam var.
Watch out!
Oğlum adamı ne sandım lan oradaki şeyi, tabeladaki adamı adam sandım.
Allah seni kahretmesin. Ben de ona bakıyorum. Adam var diye.
Var var adam var. O önünde adam var.
Bizim adamın önünde lan. Botmuş amına koyayım. K S alıyorum adamdan be. Adam da bir buz diyarı eksik. Canavar gibi oynuyor be.
Oğlum bende de A K buzlu yer var. Ne yapalım şimdi? Hava mı atalım?
Burada M, M, ne lan bu? M K on iki ve yükseltmesi var.
Gerek yok. Ben şimdi M yirmi dördümü çekerim abi. Pompalıma veda edeyim dur. Bir şey geliyor.
Adam geliyor. Oyalamayın beni diyor. Yeterin lan diyor. Binin lan şu arabaya diyor. Ne oluyor oğlum? Her yerde bot mu var?
Ne botu lan? Biz bot vurmayız.
Vurduğun adamlardan belli. Hepsi bot.
Yok artık. Kuru iftira. Dur Zelenski bekle.
Bu adam tam benim kafada oynuyor ya. Vur kaç.
Eski bir bu kaçmıyoruz. Ne kaçması oğlum?
Gel kardeş.
Kaç.
Hiç kaçmıyoruz gibi aslında.
Ha. Ne oldu? Benzin bitti.
Marked a location.
Vallahi helal olsun. Ne oluyor lan?
Yanlışlıkla ateş ettim. Kardeş geliyoruz kardeş.
Abi şu an adam bizi sürüklüyor gibi bir şey yani.
Evet, en güzelini yapıyor.
Ulan İnşallah görme yoktur bunda. Bir tuhaf oynuyor çünkü.
Yok kanka.
Adam var.
Kime attın lan?
David'a. David. David'ı
Bot lan.
bot muydu o? Benim için bot değildi kanka.
Evet.
Gayet iyi oynayan bir oyuncuydu. Bu saate kadar hayatta kalmış.
Güzel kastı.
İyi puan kal adam iyi puan kasmıştır. Ha adamlar karşıda.
Aha adam.
Marked a location.
Bot lan o.
O da mı bot?
O da bota benziyor.
O da bot.
Dönmedi zaten ona.
Yo niye dönmesin oğlum? Yatacağım yatacağım.
Bot değilmiş.
Bot lan.
O nasıl bot lan öyle?
O.
Oğlum adamın miyavı var ya.
Niye?
Dur kanka ben sen onu vuramayacaksın herhalde. Ben vurayım.
Hop.
Aha. Nereye geliyorsun lan sığır çobanı? Burada burada. Dikkat et. Karşıda aşağıda var. Aha. Fotoğrafını çekiyordum.
Ulan o kadar o kadar şey yaptı. Sen de vurdun onu. Nasıl düşmez o ya?
Fotoğrafını çekiyordum da. Ah benim dört x'im olmayacaktı var ya.
Baydım. Şuradakini baydım çekin.
Tamam o bir öl
Marked a location.
Baydım.
öldü öldü o.
Kim?
Onu kimse kurtaramaz abi şu an.
Adaş sen mi baydın ben mi?
Adaş ben bana verdi kili. Yo vermemiş adaş.
Yavaş.
Ben son anda vurmuşum galiba.
M yirmi dört dedi oğlum.
Ama benim ismim çıktı solda. Haksızlık.
Dur oğlum ya.
Lan Emre bir, bir binemedim be oğlum be.
Bir şey de binemiyorum.
Enemies ahead.
Aynen orada var bir kişi. Ama gitmeyeceğiz. Pusu olabilir.
Solda. Kim düştü lan?
Kimse düşmedi oğlum.
Ha adamın üstünden geçtik.
Adamı aha şurada.
Enemies ahead.
Bu buradan sonra gitmez abi.
İki kişi var orada. Bir de burada.
Enemies ahead.
Binada mı?
Duvar dibinde biri. Evet.
Oğlum binada değil miydi lan? Yanlış mı gördüm ben?
Arkadan kaçmış kanka.
Vay. Keklik vay.
Marked a location.
Mark the location. Ha aynen. Çok güzel heykel gibi bıraktın arabayı orada. Ha adamı gördüm karşıda.
Marked a location.
Oğlum bomba attı biri.
Adam şey arabayı almaya çalışıyor ya.
Oğlum bizi patlatacak az daha.
Bizim orada kimse göremiyorum ben.
Ben görüyorum kanka dağın zirvesinde.
Ha, Miştein sol taraf. Kime atıyor lan o?
Ha gidiyor.
Marked a location.
M yirmi dört X T var, keskin susturucu var.
Çok güzel. Adama doğru, adama doğru oyna Emre. Sen hani adam seni gibi oynuyordu da.
Adama doğru diyorsun da oğlum Mişteyn'in sol tarafından görüş var mı diye baktım.
Yok. Yok yok. Adamlar sağ tarafındaydı ha, dört numara. Dikkatli ol. Sonra beni niye mıncıklıyorlar deme.
İki numara kim lan? Mişteyn'i darlamaya çalışıyor.
Enemies ahead.
Yürek yemiş bir arkadaş.
Allah biz bu taraftayız, sen o taraftasın.
Abi senin ne işin var orada diyecek. Ya da demeyecek. Şu canım.
Hop arkada.
Hayır be. Oğlum ya. Çocuğa yazık oldu ya.
Kaldırabiliyoruz mu?
Yok kanka o iş bir geçti ya.
İyi de ben hiç duymadım lan bunu. İyi yatmış ha.
Kanka buradan oynamak mantıklı. Ses mi var sanki?
Üç kişi kaldı zaten de.
Beyler size bir şey söyleyeyim mi? Sesimi alabiliyor musun?
Alıyoruz alıyoruz. Kanka Mişte'nin çatı.
Bana seslenler.
Mişte'nin çatıda adam var galiba.
Evet evet benim.
Senin çatıda adam var da kanka.
Şimdi bakın e, bildirmek istemek bak bildirmek bildirmek istemekte serbestsiniz.
Geçmemiz de lazım.
Zaten hile kullanıyorsam banlanırım.
Efendim.
Boş yere küfür etmeyin.
Kim ban?
Bu oyunu hakkıyla oynayın.
Kim diyor? Kim?
Böyle bakın şimdi.
Kim diyor? Bize,
Ne lan o?
Evet hakkıyla.
bize mi diyor lan? Bize mi diyor lan?
Tamam şikayet edin diyorum. Bak şikayeti de takip edin.
Bize mi
Ne bileyim oğlum ne
Tam
diyor lan?
diyor?
hayır.
Bize demiyor, bize demiyor.
Ne diyor?
Ha tam birlik beraber beraber
Zaten yayındayız. YouTube YouTube'a yazsınlar Axyturk, çıkıyorum zaten ya. Sıkıntı yok.
Ne diyor?
Ya
Hileci mi diyor?
Hileci diyorlarmış herhalde ölüler.
kardeşim bak bu oyunu bilmiyorsan oynama.
Yapmasan da yaptı derler.
Axyturk yaz, YouTube'a çıkar ya. Kendi çapımızda kanalımız var yani. Abi dikkatli oynayın.
Dostum bak bu oyunu bilmiyorsan öğren gel.
Değil mi? Adam ne kadar mantıklı konuşuyor. Bilmiyor gavatlar. Hile, herkese hile diyorlar işte.
Okey. Evet kaçarak oynuyorsun.
Kanka bu dış duvarda bir yerde ya da evlerde bir yerde.
Evet.
Şurada kayada.
Hangi kaya?
Marked a location.
Orada kayada. Bu, benim, benim olduğum yerden uzak. Adaş oturtacak şimdi onu bombaya.
Ben de oturtacağım. Sen adamı kaldır.
Ne lan kaç?
Bak senin gibi ben otaya atmıyorum. Otaya atmıyorum ota. En azından otaya atmıyorum. Arabayla rank atlıyorum.
Oo gördü gördü gördü. Kanka. Kayanın arkasında bir tanesi, bir tane arkadaşı düştü. Bana doğru gelirsen çok güzel olacak. Direkt bana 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 direkt bana gelirsen kanka sağına dikkat et.
Çok güzel başladın yatarak. Vallahi bilmiyorum birisi otaya atıyordu.
on iki saniye kaldı.
Ya kaç şimdi neyse.
Cam basarım.
Her neyse. Şikayet et, şikayeti de takip et tamam mı? Sonucunda ne olacak diye. Tamam. Ama
Soldan bakıyor. Ya tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Geliyor. Ortada çok acıkta.
Marked a location.
ben şimdi yerine bir şey kaldı kardeşim ya kusura bakma.
Yok artık ya.
Huu! Bu kadar.